Hayatımı değiştiriyorum. 209. gün. İlk önce sabah yine buzu yüzüme sürüp şişkinlikleri alıyorum. Evet arkadaşlar, o kadar yararlı bir şeydir. Kılcal damarlara zarar veriyor. Ondan sonra işe gidiyorum. Sonra İngilizce çalışıyorum. Duolingo'yu bitirmek istiyorum. Yani artık da bıktım. Yaklaşık 1,5 senedir Duolingo'yla haşır neşirim. Yani arkadaşlar bir yerden sonra artık geliştirmiyor bence. Yani verimsiz hale geliyor. Bunu size söylemek isterim. Elektrik gitar çalıyorum. Hocam her zaman bana daha fazla teknik öğretiyor. Hiç parça ve müziğe girmedik şu ana kadar. Şey diyor, zaten onları her türlü çalarsın. Senin kendini geliştirmen lazım. O parmak egzersizlerini mükemmel hale getirmen lazım diyor bana. Ondan sonra İngilizce video izliyorum. 3 tane izliyorum arkadaşlar. Çünkü diğer günler izleyemedim. Öyle kapatmaya çalışıyorum. Ve kitap okuyup günümü bitiriyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi seviyorum.